Arkadaşlarım bunun yanı sıra tabii terörle mücadele, efendim Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde ve tabii bir de FETÖ'yle mücadelemiz devam ediyor. Tabii biz terörle mücadele ederken her şeyi kapsıyoruz. Türkiye olarak gerçekten bizim politikamız çok açık, çok net. Yani biz terörle mücadele konusunda çok açığız. Yani D A H'la da mücadele ediyoruz, efendim FETÖ'yle de, Y P G'le de, P K K'le hepsiyle efendim mücadelemiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu mücadele devam edecek. Bunun e, alandaki, arazideki efendim P K K, Y P G, D A H ve diğerleri efendim e, devam ederken e, bu FETÖ'yle mücadelemize de herhangi bir şekilde rehavet asla söz konusu değil. Yani ilk günkü neyse mücadelemiz arkadaşlarım aynı ciddiyetle, aynı samimiyetle, aynı dikkat ve hassasiyetle devam edecek, devam ediyor. Yani bunun dışında bir şey zaten düşünülemez. Ve bunları temizleyeceğiz. Bunlardan temizlendikçe de gücümüzün, kuvvetimizin arttığını görüyoruz. Bunun da en somut örneği efendim yaptığınız, Mehmetçiğin yaptığı başarılı operasyonlar, Mehmetçiğin yaptığı arkadaşlarım e, tatbikatlar. Karada, deniz, havada tatbikatlar. Bizim bugüne kadar yapılan çalışmalar sonucunda bildiğiniz gibi e, bin dokuz yüz seksen efendim e, kişinin ilişki kesilmiştir. Ukrayna limanlarındaki yirmi beş milyon ton civarındaki e, tahıl ve gıda maddelerinin nakli için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Geçenlerde on üç Temmuz'da İstanbul'da dörtlü bir toplantı yapıldı. İlk defa Ukraynalılar ve Ruslar aynı masa etrafında oturdular. Birleşmiş Milletler mensuplarıyla beraber. Orada konuşmalar, görüşmeler yapıldı. Bu hafta içinde de yeniden toplanmak suretiyle nihai kararın verilmesi ve oradaki e, tahıl ve gıda maddelerinin taşınması için e, bir plan üzerinde e, genel prensip anlaşma yapıldı. Bunun e, somut uygulama planına dönüşmesi için gayretlerimizi sürdürüyoruz. Bu konuda e, İstanbul'da bir harekat merkezinin kurulması söz konusu. Bunların intikali sırasında ticari gemilerin korunması, emniyetinin sağlanması söz konusu.